Evet, şimdi bu tayda box içinde. Beyaz bayrak kalktı. Start verildi ve Türkiye Yarış Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği koşusu başladı sayın yarışseverler. dört numaralı Just Unique iki buçuk boy kadar geç çıkış yaptı. Liderliği iki numarada Dark Side almıştı. Hemen dışına sekiz numarada Yiğit Cem geldi ve dıştaki sekiz numarada Yiğit Cem liderliği aldı. bir buçuk boy kadar da fark yaptı. iki numarada Dark Side ikinci sırada kaldı. Bu tayın bir buçuk boy kadar gerisinde. Orta kulvarda üç numaralı Icebreaker var. Hemen sağrısında bariyer dibine yakın yedi numarada Red Lock. bir buçuk iki boy kadar geride. İçeride altı numarada Real Runner var. Hemen dışında beş numarada Lucky Justin yer tuttu. iki boy gerisinde bir numarada Anadolu Aslanı bu tayında iki buçuk boy kadar gerisinde grubun son sırasında. dört numarada Just Unique şeklinde Taylar son altı yüz metreye girmek üzere. sekiz numarada Yiğit Cem önde. Fark yaklaşık üç boya kadar çıktı. iki numaralı Dark Side ve içindeki yedi numarada Red Lock takipte, viraj dönüldü. Son dört yüz metreyi önde geçen sekiz numarada Yiğit Cem oldu. Fark üç boy. Geriden yedi numarada Red Lock'ın yanından iki numaralı Dark Side'ın atakları var. Dışarıdan da üç numarada Icebreaker kendini gösterdi. Bu şekilde Taylar son iki yüz metreye girdi. İlk giren üç boy önde olan sekiz numarada Yiğit Cem. Geriden dıştan bir numarada Anadolu Aslanı etkili ataklarla geliyor. Farkı azalttı. iki boya kadar düştü ara. Yiğit Cem direniyor. Anadolu Aslanı geliyor. sekiz numarada Yiğit Cem önde. Anadolu Aslanı geliyor. Yiğit Cem ve Anadolu Aslanı. Bu ikisi beraber giriyor fotoya. Geride altı numaralı Real Runner'da koşuyu üçüncü olarak tamamladı. Dışındaki iki numaralı Dark Side'da koşunun dördüncüsü oldu. bir numarada Anadolu Aslanı mı? sekiz numarada Yiğit Cem mi kazandı? Karar varış hakemlerine kaldı.